Anne, kim ki bu sabah sabah?
Bilmiyorum ki kızım. Ay Hülya Hanım siz miydiniz? Buyurun.
Günaydın Hediye Hanım.
Günaydın, günaydın. Ee, buyurun, bir sorun mu var?
Evet, aslında bir sorun var. Sorun sizsiniz. Biz oturup kendi aramızda konuştuk. Sizi bu apartmanda istemiyoruz. Bir an önce gidin buradan.
Buyurun, buyurun. Oturun şöyle konuşalım. Öyle apartmanda olmaz. Evet, şimdi söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz.
Biz söyleyeceğimizi söyledik Hediye Hanım. Burası bir aile apartmanı. Biz apartmanımızda böyle ahlaksızlıklar istemiyoruz.
E burası bir aile apartmanıysa biz de bir aileyiz Hülya teyze. Hem siz bizim ne ahlaksızlığımızı gördünüz?
Kızım tamam, sen bir sakin dur. Hülya Hanım, siz bir açık açık konuşun bakayım, ne istiyorsunuz?
Aile de aile olsa kocam dediğiniz o adam hırsızmış.
Kızın kocasını aldatmış, kaynanasını damdan itmiş. Daha ne olsun? Ha, bilmiyorum yani ben böyle rezillik hiç duymadım hayatımda.
Sen zengin koca peşindeymişsin. Yuva yıkmışsın.
Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Terbiyeli olun biraz.
Kızım yeter, dur.
Yalan mı canım? Aldatmalar, adam ayartmalar, daha neler neler. Ama dediğim gibi burası bir aile apartmanı. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var ya. Biz sizi burada istemiyoruz. Gidin buradan.
Huzurumuzu kaçırmayın.
Siz bizim ne kötülüğümüzü gördünüz? Sabahın köründe milletten duyduğunuz iftiralarla kapımıza dikiliyorsunuz. Sonra da gidin diyorsunuz, öyle mi? Asıl siz gidin. Hadi çıkın evimizden.
Kızım dur. Sen bir odana git bakayım.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık. Neden bütün kötülükler bizi buluyor?
Tamam kızım. Ben şimdi konuşup halledeceğim, sen merak etme. Sen bir müsaade et. Hadi odana. Sizin buraya gelip bana bunları söylemeye ne hakkınız var ha? Kızımla benim huzurumuzu bozmaya ne hakkınız var sizin?
Hediye Hanım, bakın biz söyleyeceğimizi söyledik. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin bu apartmandan. Yoksa yapacağımızı biliriz.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu saçma sapan laflarınızı da alın, defolun gidin evimden, hadi!
Terbiyesiz işte.
Utanmaz.
Asıl sizsiniz be terbiyesiz. Aile apartmanıymış. Her derdinizi dinledim. Her işinize koştum. Arkadaş bildim sizi. Komşuluğunuz buraya kadar mıydı ha?
Anlaşıldı Hediye Hanım. Bu iş mahkemede çözülecek.
Siz bilirsiniz. Umrumda bile değil. Hiçbir yere gitmiyoruz biz. Aslım.
Aslı?
Gitmiş. Mümtaz Bey, Sibel Hanım buyurun.
Yaşar evde mi Nuran?
Evde evde. Yaşar.
Buyurun Mümtaz Bey, bir şey mi vardı? Hayırdır?
Bu ne biliyor musunuz?
Yok vallahi nereden bilelim?
Bu dilekçe. Bu da karar defteri. Sizin siteden gönderilmeniz için imza topluyoruz. Sibel Hanım, Ozan ve ben imzaladık. Diğerleri de daha sonra imzalayacak. Daha sonra da resmi prosedür başlayacak ama benim size tavsiyem bizi böyle prosedürlerle uğraştırmadan eşyalarınızı toplayıp kendinizin gitmesi.
Ama neden Mümtaz Bey? Bir kusur mu işledik?
Ha bir de soruyor musunuz? Aslında hediye denen o ahlaksız ana kız sizin yüzünüzden bu siteye bulaştı. Ha sizin ayağınızı kesmediğimiz sürece onların da gideceği yok. O yüzden istemiyoruz sizi, gönderiyoruz.
Sibel Hanım ne diyorsunuz Allah aşkına? Bu karda, kışta, kıyamette biz nereye gideriz? Yapmayın ne olur. Onlar bizim ailemiz, gelmeyin mi diyelim?
Aman ne aile. Biri evli adamları ayartır, öbürü kocasını aldatır, kayınvalidesini damdan atar. Aile değil canım, resmen belasınız bela.
Mümtaz Bey.
Yeter artık, uzatmayın. Ya sizi buradan göndereceğiz ya da bu insanların bir daha bu siteye girmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz sadece bilin istedik.
Kardeşim de yeğenim de sizin attığınız iftiralar yüzünden bu haldeler Sibel Hanım. Verin şunu. Kapı kapı dolaşıp bu yalanları tekrar etmenize gerek yok. Millet rahatsız olmasın. Biz toplanıp gideriz. Geç Nurhan.
Yaşar amca? Yaşar amca? Kolay gelsin de ne bu koliler?
Gidiyoruz işte. Ne var, bekleyemediniz mi? kırk yıllık evimizden ceketimizi alıp mı çıkalım?
Nereye gidiyorsunuz?
Alay eder gibi konuşup canımı sıkma. Sabah Mümtaz Bey geldi, açıklama yaptı. Bu siteden atmak için imza toplamışsınız. Sen de atmışsın imzanı.
Ne imzası? Nereden çıktı bu?
Bak evladım, biz namusuyla yaşayan insanlarız. Kapımıza gelip bacıma, yeğenime laf eden insanla yüz yüze bakmayız. Toplanıp gidiyoruz işte.
Yaşar amca saçmalama. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ya ben varken kimse kovamaz sizi. Sen toparlan dön evine.
Senin haberin yok mu? Sen imza atmadın mı?
Ya yok tabii atmadım. Ben böyle bir şeye izin verir miyim? Ama sen merak etme. İçini ferah tut. Ben halledeceğim.
Abi.
Hediye?
Aslım sizde mi?
Değil, ne oldu?
Ozan sen biliyor musun yerini?
Yok hayır, bilmiyorum.
Bu ne hal Hediye, ne oldu?
Aslım yok abi. Kızım yok. Komşular geldi sabah. Birkaç tane kadın toplanmışlar. Artık nereden haber aldılarsa. Gidin apartmanımızdan dediler. Ne iffetsizliğimiz kaldı ne ahlaksızlığımız. Ağızlarına geleni söylediler bize. Aslım da çok üzüldü tabii. Bu sırada çıkmış gitmiş. Şimdi de telefonlarıma cevap vermiyor.
Nereye gider Hediye?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Çok üstüme gittiler kızımın. Son zamanlarda suçsuz yere neler çekti kızım. Kendine bir şey yapmasından korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım sen kızımı koru ya Rabbim.
Bir daha sakın adımı ağzına alma. Sakın.
Ozan ne olur yapma.
Sen benim hayatımda başıma gelen en kötü şeysin. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Ozan ne olur inanma onlara. Ben hiçbir şey yapmadım, yemin ederim sana. Ozan yemin ederim ben yapmadım.
Ben de sana ait olan son şeyi bırakmaya geldim.
Aile de aile olsa kocam dediğiniz o adam hırsızmış.
Kızın kocasını aldatmış, kaynanasını damdan itmiş. Daha ne olsun? Ha, bilmiyorum yani ben böyle rezillik hiç duymadım hayatımda.
Sen zengin koca peşindeymişsin. Yuva yıkmışsın.
Kendine bir şey yapmasından korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım sen kızımı koru ya Rabbim.
Neden sana kayıtsız kalamıyorum Aslım? Neden?
Hediye, aklına öyle hemen kötü şeyler getirme. Az sakin ol. Ben gider şimdi bakarım. Yeter ki sen biraz sakin ol.
Aslımı bulmadan sakin olamam abi. Son zamanlarda neler yaşadı siz de biliyorsunuz.
Ne oluyor bizim bu kızlarımıza böyle? Allah'ım neyle sınıyorsun bizi? Üf, Allah'ım sen sonunu hayırlara çıkar.
Ay Hediye sen bakma bana canım, ben öyle konuşuyorum. Sen içini ferah tut. Canım Aslım akıllı kızdır. Gelir evine. O şimdi biraz yalnız kalmak istemiştir. Böyle bir kafasını toplamak istemiştir.
Abla ben eve gideyim şimdi. Belki Aslım eve gelir. Aklım onda. Kusura bakmayın tekrar. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Yaşar, biz ne yapacağız? Hı? Kış günü böyle sokakta kalırsak nereye gideceğiz biz?
Ha o iş tamam. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Nasıl?
Mümtaz da Sibel ortalığı karıştırmış. Sağ olsun Ozan çözdü o işi.
Değil mi?
Ya.
Ay Allah'ım çok şükür sana. Ay.
Bunu yanımdan hiç ayırmayacağım. Eğer bir gün bunu kaybedersem ya seni sevmekten vazgeçmişimdir ya da o gün ölmüşümdür.
Bunu hiç yanımdan ayırmadım Ozan. Çünkü seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Ne olursa olsun vazgeçmem de. Ama sen bizden vazgeçtin. Beni de, aşkımızı da öldürdün.
Aslım, bir gün birbirimizi kaybedersek eğer, olur ya, yazlar kış olur. Olur ya, güneşin doğmayası gelir. Olur ya, dünya yıkılır, yenilir. Eğer bir gün birbirimizi kaybedersek, aklımızı kaybetmişiz demektir. İşte o zaman seni bu ağacın altında bekleyeceğim. Benimle evlenir misin?
Evet. Binlerce kez evet. Evet.
Burası sizin balkonunuz. Bu da Kaan. Aslım sizin evinizde, sevgilisini sizin yatak odanıza sokmuş. Bak da gör.
Bana bu dünyada hem cennet hem cehennemi yaşattın. Benim en büyük cezam oldun Aslım. Aslım? Aslım neredesin? Aslım iyi misin?
Dokunma bana.
Aslım seni merak ettim.
Kendime bir şey yapacağımı mı sandın? Hem de senin için. Bundan birkaç gün önce olsa belki yapardım. Evet, senin için ölümü göze alırdım. Ama sen zaten beni öldürdün. Beni ihanetle, cinayetle suçladın. Bana attığın tokatla söylediğin sözler de aklımda benim. Sen zaten beni yaşayan bir ölüye çevirdin. Canıma kıymama gerek yok yani.
Bunu yapma Aslım. Bunca şeyden sonra suçu benim üstüme atamazsın. Elimde fotoğraflar var, görüntüler var. Hiçbir mantıklı açıklaman yok.
Vardı. Söyleyecek çok şeyim vardı benim. Ama sen beni dinlemedin. Artık yok. Al bunları. Ben de senin gibi hayatımda sana ait tek bir anı, tek bir iz istemiyorum. Tek istediğim her şeyi unutmak. Silip atmak. Ne seni, ne nafakanı istiyorum. Bir gün gerçeği anlasan da gelme kapıma. Çünkü seni asla affetmeyeceğim.
Ne yapacağım ben şimdi? Konuşmamız lazım. Çok önemli.
Berçin, ne bu halin?
Bir şey yok.
Olmasın zaten. Senin ve benim için yeni bir dönem başlıyor artık. Hayatımızdaki bütün pürüzlerden kurtuluyoruz. Biliyor musun? İmza toplamamıza bile gerek kalmadı. Yaşarlar kendi rızalarıyla gidiyorlar. <laughs> Sen Hediye'nin komşularıyla konuşabildin mi?
Ha, evet. Evet, anlattım her şeyi. Onlar da zaten duymuşlar. Bir şeyler yapmak lazım dedi yönetici kadın.
Ay hadi bakalım. Hediyeler de evden atılırsa hep beraber toplanıp İzmir'e dönerler. Tamam işte bitti bu iş. Berçin, bu odanın hali ne böyle? Sen nasıl yaşıyorsun bu pisliğin içinde?
Anne tamam, ben toplarım anne.
Bu ne?
Ver.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun Berçin?
Hayır.
Bu ne?
Bu şey. Ben Ozan'a olan duygularımı anlatmak için ona bir mektup yazdım o.
O benim romantik kızım. Yaz tabii yaz. Okumam ben, merak etme. Ama güzel bir yere sakla, belki de okurum. <laughs> Şaka şaka. Odanı toplamayı unutma, tamam mı? O benim papatyam.
Geliyorum. Sitede görüşürüz.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle, çok vaktim yok.
Şey... Oturalım mı şuraya?
Dur Berçin, ne oturması? Ayrıca senin bu halin ne? Senin şu an sevinçten havaya uçman lazım. Planımız tıkır tıkır ilerliyor. Bak Ozan'la Aslım ayrılıyor. İkimiz de istediğimize ulaşacağız.
Ya evet, ulaşacağız ulaşacağız da.
E ne bu halin?
Ya biz bir şey yaptık.
Ne yaptık?
Biz birlikte... Aa.
Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk Sibel.
Madem ikiniz de buradasınız, günün en güzel, en bomba haberini söylüyorum size çocuklar. Ozan Aslım'a boşanma davası açmış, boşanıyorlar.
Güzel. Nihayet bitti bu iş.
Aa, Berçin, ne oldu yavrum, sevinmedin mi?
Yok canım, sevinmez olur muyum? Mükemmel bir haber.
Sen bir şey söyleyecektin bu arada.
Ya niye boşanamadı bunlar bir türlü diyecektim de boşanıyorlarmış işte. Güzel haber. Güzel.
Anne ne olursun ya artık. Sana çok ihtiyacım var. Ben artık ayıramıyorum kim yalan kim gerçek. Ancak sen anlatırsın bana gerçekten ne olduğunu. Ne olursun uyan.
Aslım sen misin? Oh! Allah'ım şükürler olsun. Kızım çok merak ettim seni, iyi misin?
İyiyim anne.
Üzüntüden, üzüntüden bir delilik yapacaksın diye çok korktum ben.
Korkma anneciğim. Ben artık üzülmüyorum bile. Sadece kızıyorum. Ozan başkalarının sözüne bu kadar çabuk inanıyorsa, benim onu aldatabileceğimi gerçekten düşünüyorsa, benim üzülecek bir şeyim kalmamış demektir.
Aslında boşanıyoruz. Sen haklıydın. Biz birbirimize hiç uygun değildik. Başına gelenlerin sorumlusu benim. Eğer Aslım'ı hayatımıza sokmasaydım sen şu anda yanımızda olacaktın. Bu hayatta bir tek sen kaldın. Tek ailem sensin. Ne olur beni bırakma. Yalvarırım uyan.
Hiç merak etme Ozan. Biz bir aile olacağız. Sen, ben, evladımız. Bu bebek Fatih'in değil, seninle ikimizin bebeği olacak.